Merhaba arkadaşlar. Kerem'e oyuncak aldık. Nightwing. Ee, şimdi ben bunu saklayacağım. Sonra Kerem'e bir sürprizim var diye odaya çağıracağım. Şöyle koyalım. En arkaya koyalım. Üstüne bunu koyalım. Önüne bunu koyalım. Evet. Bence gayet. Aa, anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk anne.
Sana bir sürprizim var.
Ne?
Çok istediğim bir oyuncak.
Aa, yaşasın.
Ama onu sakladım, bulman gerekecek.
Tamam. Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın peki? Burada mısın? Burada mısın? Peki, burada mısın? Burada mısın?
O kadar küçük bir şey değil ya.
Ha, büyük bir şey mi?
Daha büyük bir şey.
Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? <laughs> Buldum. Evet.
Bakalım.
Onu sizinle açalım hadi arkadaşlar şimdi. Nereden aç?
Mutlu oldun mu?
Evet anneciğim, teşekkür ederim.
Rica ederim bebeğim.
Hop. Oh. Hop.
Otur yere. Yere otur, daha sakin aç.
Anne biraz yardım eder misin?
Edebilirim.
Hatta ben şunu şöyle ayırarak
Bence de sen yaparsan.
yapayım.
Biz de bu sırada arkasına bakalım.
Geldim. Evet arkadaşlar, arkası, arkası zırhı kendine kuşatabiliyorsunuz.
Hoş geldin. Çok güzelmiş ya. Otur anneciğim. Kerem böyle şeyleri çok sever, değil mi anneciğim?
Oh. Oh. Oh anne açar mısın?
Açarım.
Oyuncağımı açtım şimdi arkadaşlar. Önce zırhını çıkaralım mı?
Çıkaralım.
Şöyle biraz fazla fazla
Bantlamışlardır.
ki.
Nightwing o zaman önce şimdi. Bunların hiçbiri gelmiyor. Şimdi oyuncaklarımızı çıkarttık.
Uzun uğraşlar sonucu.
Hı hı. Önce bunu bir böyle yapalım. Sonra şunu takıyoruz. Şöyle buraya. Anne bunu nasıl şey, sopaya ellerini sokacağız?
Şurada kutusundan baksana. Soktun mu? Taktın mı?
Yok takamadım ama böyle de idare eder.
Oyuncağını göster arkadaşlarına. Anneye bir teşekkür et, bir öpücük ver.
Teşekkür ederim anne. Bay bay arkadaşlar. Bu oyuncaklarla bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.